Hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Babalar Günü'nü unutan iki kardeşi izleyeceğiz. Yerlerinizden kalkmayınız. Aa, hadi gel kardeşim, oyun oynayalım biz.
Ya şu çocuklarım da bir an babalar gününü unutmadı ha.
La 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 la. Bir dakika, bugün bir şey mi vardı?
Acaba
Gel bir telefondan bakalım. Bugün Babalar Günü.
Evet. Hala gelmediler.
Babam, babamı unuttuğumu da söyleyemeyiz ama.
Evet.
O zaman gel babama hediye yapalım.
Normalde normalde geliyorlardı. Acaba bu defa niye gelmediler?
Ben babamı oyalayayım, sen bir şeyler yap.
Babalar günü kutlamadı.
Merhaba baba.
Merhaba.
Şey, sen biraz gitsene ya. Sen biraz git ya. Sen git biraz, git git. Bayağı git sen, git git. Bizim burada bir işimiz var.
Ben çay içeyim şurada.
Çok güzel kendi kestim onun draması var. Tamam, güzel olmuş. Ben de şöyle şöyle hediyeler yapalım biz de. Tamam, şimdi bir de pasta yapmamız lazım. Nasıl yapacağız?
Bence o kadar da yapmayalım.
Yapalım.
Biliyor musun yapmayı?
Biliyorum.
İyi o zaman sen yap.
Bir çay da dökelim şöyle.
Tamam. Şöyle karıştıralım da bir dakika. Biz niye pasta yapıyoruz ki? Al koy şunu şuraya. Şey yapalım. İnternetten sipariş edelim.
Tamam.
Tamam, gelir birazdan. Babam ne yapıyor acaba? Sen bak, ben babamı bakayım. Ne yapıyorsun baba?
Çay içiyorum.
Sen git yaşlısın. Gel.
Ya niye geleyim ki, zaten çayımı daha bitirmedim ya.
Gel. Kardeşim pasta geldi.
Çay bitmeden olur mu?
Tamam, o zaman ben babamı çağırayım. Baba gel.
Geleyim.
Bak biz sana babalar günü için hediye yaptık.
Tamam.
Bırak şu çayı, bırak.
Aa.
<laughs>
Niye bırakayım ya? Hmm.
Bu da sana yaptığımız hediye.
Aa, çok teşekkürler.
Pasta.
Pasta nerede?
E pasta şurada. Pasta.
Ee, tamam hemen gömmeliyim.
Pastayı açmadık. Pastayı sen, sen açarsın diye pastayı biz açmadık, al.
Tamam geç açayım şuraya gömeyim. Şöyle çıkarayım içine. Pastam da bu çok güzelmiş ha. Hemen şurada gidip yiyeyim, bunlar da görmesin.
Ama biz de yiyeceğiz.
Niyeymiş o? Ne? Siz bana almadınız mı yoksa?
Biz de yiyeceğiz. Öyle değil.
<laughs>
Tamam, ye hepsini.
Paylaşmak güzel bir şey ama.
Tamam, ye baba hepsini.
Tamam hadi, hadi güle güle, hadi hadi.
Gel. Gel, görüşürüz.
Siz bana diyordunuz ya gidin gidin. Ya yanına bir tane de çay alayım şuradan ya.
Görüşürüz baba. Ya ben demin sana çayı bırak demedim mi?
Ya çay almışım.
Neyse gel.
Dökeyim.
Gel.
He, pastanın yanında çay gideyim.
Gel gel.